Şimdi <clears throat> yeni bir spor gün yeni bir spor gününe daha hoş geldin. Yeniden giriyorum, dur. Açımızı da ayarlayalım. Zaman falan fark etmiyor bak. Spor zamanı geldiyse spor zamanı gelmiştir. Zor değil. Düz mantık. Şöyle daha güzel gözüksün. Açı sabit kalsın. Aynen. Biraz da şöyle. Tamam. Bak şimdi. Senin bu videoyu izlemene gerek falan yok. Açıklama yok o. Her şey açıkça yazıyor zaten orada. Ama video izleyecek olan arkadaşa selamlar. Şimdi ne yapacaksın? Beden hocası ısınmasını yapacaksın. Nasıl ısınıyor beden hocaları? Klasik. Diyor ki oğlum şunu yap. on tane. Oğlum geri on tane. Oğlum ileri on tane. Geri on tane. Bunları ne diyor? Biri arıyor, bir dakika. Nerede kalmıştık? Klasik beden hocası ısınmasını yapıyordun, tamam mı? Nasıl yaptın? İşte ileri yaptın, geri yaptın, omuz ileri geri yaptın. Şimdi şu normalde jumping jacks, jumping jacks gibi şu hareketi yapıyorduk ama yeni mentalite, kendimizi muscle up'a daha hazırlıklı hale getirmek için ne yapıyoruz? Sanki muscle up yapıyormuş gibi. Onun muscle up versiyonu. Yukarı asıldın, barı tuttun, tamam mı? C hareketini yaptın, bastın. otuz tane bu. bir, iki, otuz tane bunu yap. Yaparken de mümkünse kendini hayal et, tamam mı? Tuttun barı, kendini çıktın, bastın. Bunu hayalini kur. Bunu yaptıktan sonra scapula pull-ups. Gerçi yapmayacağız. Bunu yap. Muscle up'lara gireceğiz zaten. Ondan sonra barfix'e geçerken scapula pull-ups'a ısınacağız. Görüşürüz. Öyle mi yapsak? Öyle yaparız ya. Bir. Bu arada scapula pull-ups'larımı yaptım, ısındım. Hepsini yaptım. Üzerine scapula pull-ups. Zaten barfix'te falan devam edeceğiz. Niye önceden yapmayayım ki? Öyle yapacağız. iki, üç, dört, beş.
Bundan sonra kendine hedefler koyarken akıllı olacaksın. Tamam mı? Tadında olacak. Spora örnek verelim. Şimdi yapsam giderim, zorlarım. on iki, on üç, on dört, on beşe kadar belki zorlarım, tamam mı? Ama kaslarım da çok zorlanacak ve belki de iki gün sonraki, dört gün sonraki antrenmanımda biraz daha zorlanacağım, tamam mı? Asıl performansımı gösteremeyeceğim. Ulan bak, dünya kaç günlük bilmiyoruz, tamam ama yani ilerlemeyi mantıklı tutmak lazım, anlıyor musun? Şimdi on yapıyordum. Geçen sefer on yaptım. Şu an on bir yaptım. Bir sonrakine dört gün sonraya on iki yaparım. dört gün sonraya on üç yaparım. Ulan şimdi ben birden on beşe çıksam, tamam mı? Lan iki ay sonra yapacak hareket kalmaz, anlıyor musun? O kadar çok ilerleyebilirsem eğer. Tabii sakatlanmadan, bak iyi ihtimalden bahsediyorum. Her neyse, kısa kesiyorum. Kendine ve sürece güven. Tadında yap. Tadını çıkar. Bokunu çıkarma. Biz de ne yapalım şimdi? Isınmamızı falan yaptık. iki dakika daha dinleneceğiz. Kaldığımız yerden barfix. En son on tekrar yapmıştım. Başaramamıştık. Son sette biraz patlamıştık. dokuz tekrar dört set yapacağız. Bir sonraki barfix'te onu yine zorlayacağız. Böyle. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Kasları adapte ediyoruz, anladın mı? Şimdi dokuz tekrar dört set. Görüşürüz iki dakika sonra. Hadi say lan. Hadi say. dokuz tekrar. Çok iyi. Dinlen iki dakika. Set iki. Hadi say. Set üç oğlum, say.
Lan son set son dört. Namımıza yaraşır olsun lan hadi size. Çok iyi. Ne yapacağız? Bir sonrakine on on deneyeceğiz. Bu kadar basit. Şimdi nasıl ısınacaksın sıra bacakta? Hemen şöyle yapayım. Açıyı biraz değiştireyim. Bacakta. Ayaklar arkaya vursun, tamam mı? Gel. Şöyle gelsin değsin. otuz tekrar bunu yap. Hemen ardına üç set altı tekrar vücut ağırlığına squatlarını yap. Hemen ardına pistol squatlara geçebilirsin. Ben de öyle yapacağım. Sonra görüşeceğiz. Set bir. iki dakika. iki. üç.
Son set. Namımıza yaraşır olsun oğlum, hadi say. Dokuz, on, on bir, on iki. Çok iyi. Nasıl bitiriyorsun lan? Dur geleyim. Ay. Dinamik ısınıyorsun. Isınıyorsun ne alaka? Dinamik esniyorsun. Nasıl yapıyorsun? Öyle kuru kuru esnemek yok. Barfiks barını asıl, ayakları kaldır değil. Dizleri kaldır, indir. sekiz, on, on iki tekrar üç set. Ardına plank üç set, birer dakika. Hemen ardına oh yeah. Oh yeah. Ardına amut çalışıyorsun. yirmi tekrar amut çalış. Ben şöyle yapıyorum. dört tane şey denemesi, denge denemesi, bir tane otuz saniye dayanaklı duruyorum. beş tekrar oluyor. Bir set tamamlanıyor. dört set yapıyorum yani böyle. Bunu yap. Sonra bitir. Sürece kendine güven. Mottonu unutma. Bu şekilde devam et. Maskeli adam buradaydı.